Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki yabancılar hakkında ne düşünüyorum? İşte Afganlar, Suriyeliler, onlar bunlar. Hiç de iyi şeyler düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ipin ucu kaçırılmış gözüküyor. Şu anda Türkiye'de ne kadar yabancı var sayısı bilinmiyor. Yani sekiz milyondan bahsediliyor. sekiz milyon nüfusun yüzde onu demek. Yani her on kişiden biri demek. Hadi sekiz milyon abartı diyelim. Yarısı olsun dört milyon yapar. Yani yüzde beşi demek nüfusun. Yani her yirmi kişiden biri yabancı. İyi bir şey mi bu? Tabii ki çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Neden diyeceksiniz? Şimdi bunu Amerika ile kıyaslamayın. Amerika'da Amerika'yı oluşturan yabancılar ama Amerika'ya bir yabancı geldiği zaman Amerika'ya entegre olur. Onun çocukları burada doğduğu zaman Amerikalı olur. Yani melting pot denilen bir şey vardır. Aynı kapta erime. Amerika'yı Amerika yapan budur. Amerika'nın bu kadar güçlü olmasının, bu kadar başarılı olmasının sebeplerinden biridir. Dünyanın en zeki adamları, başarılı adamları Amerika'ya gelir. Amerika'daki olanaklardan faydalanır. Bunun karşılığında Amerika'da yaşama hakkı kazanır. Hem işini iyi yapma fırsatı olur, hem iyi bir ülkede yaşamış olur. Dünyanın en zeki adamları. Ta İkinci Dünya Savaşı ile başlamıştır. Soykırımdan kaçan Yahudilerin gelmesi. Örneğin Einstein Amerika'ya gelmiştir. Burada çalışmalarını sürdürmüştür. Bizim Aziz Sancar, değil mi? Nobel ödülü alan gurur duyduğumuz profesör doktor. O da Amerika'ya gelmiş, Amerika'da kalmış. Yani buraya gelip buraya bir artı değer kazandırıyor bu insanlar. En basit ben. Ben de bilgilerimi burada kullanıyorum. Bu ülkeye on binlerce dolar vergi veriyorum her yıl. Yani ülkeye verdiğim bir değer var. Bir e, artı değer var. Ha böyle gelsinler dünyanın her yerinden Türkiye, o zaman başımızın üstünde yeri var. Ama Türkiye'de durum öyle değil.
Türkiye'de bir etnik gruplar, aynı gruptan yabancılar çok fazla. Bu tehlikeli bir şey. Şimdi Amerika'ya dünyadaki iki yüz küsür ülkeden insan geliyor. Karışık. Bir ülkeden üç milyon beş milyon gelmiyor. Böyle bir şey yok. Türkiye'ye bir anda dört milyon Suriyeli gelmiş. İşte şimdi Afganlar geliyor diyorlar. sekiz yüz bin. iki yüz iki yüz elli bin Iraklısı. Bir de abuk subuk ülkelerden bir ton adam geliyor. Yok Özbekistan, yok Kazakistan, yok bilmem ne. Şimdi bunlar ülkeye ne değer katıyorlar ona bakmak lazım. Verdikleri bir değer var mı? Var mı? Yok. Ulan vergi vermiyorsun. Kaçak çalışıyorsun. Bunların hepsi değil mi? beş altı milyon yabancı var Türkiye'de. Bunlar vergi veriyorlar mı? Ya bunlar bir şekilde var oluyorlar değil mi? Ölmüyorlar, yemek yiyorlar. Ya nasıl yiyorlar? E bir yerlerde çalışıyorlar. üç kuruşa, beş kuruşa. Bundan vergi alınıyor mu? Yani devletin bir kazancı var mı? E yok. E biz bir şirket açıyoruz. Bir dünya vergi ödüyoruz. Ya açtım ben salon için biliyorum. Yani kimse şunu savunmasın. Aa bunlar artı değer lan. Yürü, ne artı değeri? Kaç para veriyorsun? Ne kadar vergi veriyorsun? Devletin cebine ne kadar para giriyor? Ben, bana ondan haberi ver. Gerisi tiraj. Yani ve ülkeye kazandırdıkları hiçbir artı değer yok. Aksine e, insanların işlerini elinden alıyorlar. Evet. Bugün yani Türkiye'de beş altı milyon insan çalışıyorsa onlar olmasa beş altı milyon o ülkenin vatandaşları çalışacak. Türkiye'nin vatandaşları çalışacak. Vatandaşlık derken onların bazıları da vatandaş, enteresan. Bak ben bunu geçen sene öğrendim, bunu bilmiyordum. Türkiye'de iki yüz elli bin dolara bir ev aldığın zaman ya da bir dükkan aldığın zaman sana vatandaşlık veriliyor. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar ahmakça bir şey görmedim ben. Yoktur da zaten. iki yüz elli bin dolar veriyorsun, vatandaşlık alıyorsun. Olaya bak. Karşılığında üç yıl evi satamıyorsun. O kadar. üç yıl sonra evi satabilirsin. Sıkıntı yok o zaman. Ama vatandaşlık hala sende sabit. Ulan iki yüz elli bin dolara evi al, ver kiraya, hem oradan gelir kazan, hem vatandaşlık al. üç yıl sonra da sat evi, hem evden para kazan hem de vatandaşlık cebinde olsun. Sana değil bir de ailene de veriyorlar. Sen vatandaşlık mı aldın? Senin karın da alıyor, çocukların da vatandaşlık alıyor. Ya böyle, böyle bir sistem dünyanın neresinde var? Şimdi yurt dışından da beni takip eden dünyanın çeşitli ülkelerinden birçok arkadaş var. Varsa yaşadığınız ülke, ülkede böyle bir şey söyleyin bana.
Böyle bir şey olabilir mi? Amerika'da yüz binlerce dolar para harcayacaksın, yatırım yapacaksın, karşılığında sana green card veriyor. Vatandaşlık değil, çalışma izni. Ha, belirli bir dönem oturumu, yatırım yapacaksın. Yatırımı çektin mi kardeşim? Çalışma iznin de bitiyor. Şimdi bu böyle bir şey yok yani. Bu, bu, bu kadar abuk bir şey olamaz. Yani bu vatandaşlığın bu kadar ucuz olmaması lazım. Bu vatandaşlığın hiç aslında verilmemesi lazım. Bakın bugün Japonya'da, Çin'de, Kore'de filan vatandaşlık verilmez. Benim arkadaşlarım var. Çin'de arkadaşım var benim. yirmi yirmi beş senedir orada. Milyonlarca lira orada vergi veriyor. İş yapıyor çocuk. Yüz binlerce dolar girdi sağlıyor Çin ekonomisine. Her yıl. Vatandaşlık vermiyorlar. Öyle bir kavram yok. Şimdi bazı dangalaklar çıkacak, hemen onlara da söyleyeyim. İşte sen de Amerika'dasın. Ulan dangalak diyorum ya, ben Amerika'dayım. Amerikan vatandaşıyım evet. Ve Amerika'da on binlerce dolar her yıl vergi veriyorum. Kattığım bir değer var. Ya, versen de aynı değeri Türkiye'de, o zaman sorun yok. Ulan Türkiye'de bu geçen sene geldiğimde, daha doğrusu bu sene yazın, ulan nereye gitsem bir yabancı var. Hep böyle Özbek, Mözbek, Kazak, bilmem ne, Afgan. Mesela şu anda Türkiye'de inşaatlarda çalışanların neredeyse tamamına yakını yabancı. Afgan, Özbek filan. Nereden biliyorsun diyeceksin. Bütün sülalem inşaatçı çünkü, iyi biliyorum. Hep Afgan. Yani bunlar gelip amelelik filan da yapmıyorlar. Yapan da var da yani ustalıkları da var yani. Eskiden inşaatlarda Kürtler vardı. Benim çocukluğum inşaatlarda geçti, iyi bilirim. Kürtler vardı, genelde sıvacıydı Kürtler. İşte Tokatlılar vardı. Genelde e, işçi pazarına gider ben amele alırdım. Ya Tokatlı vardı ya Kürt vardı. Yani bizim kendi vatandaşımızdı. Şimdi inşaatta Kürt kalmadı. Ha belki onlar da artık işi beğenmiyor filan diyeceksiniz. Alakası yok. Adama iyi para verirsen işi niye beğenmesin? Çünkü o yabancılar olmasa e, mecbur birileri o iş yapacak da kim yapacak o işi? Ha. Bizim vatandaşımız yapacak. O zaman parayı da vereceksin.
İşin kötü tarafı bu yabancılar Türkiye'de ciddi anlamda doğuruyorlar. Ciddi bir nüfus patlaması yaşıyorlar. Bakın geçen sene, geçen sene diyorum yine bu sene yazın, hatta bir ay kadar falan önce İstanbul'da bir hastaneye gittim. Hastanede bir doktor takipçimle karşılaştım. Savaş hocam bilmem ne filan muhabbet ettik. Kadın doğumcu bu arkadaş. Şöyle ayaküstü biraz muhabbet ettik. Şeyi sordum ben. Buraya dedim yani yabancı geldiği zaman ee, devlet mi karşılıyor bunların şeyleri? Nasıl oluyor yani? Dedi ki ben kadın doğumcuyum. Suriyeliler dedi çok fazla geliyor doğuma. Ve Suriyelilerin dedi gelenlerin dedi büyük bir çoğunluğunun T C'si var. Şimdi T C nasıl oluyor? Vatandaşlık mı verilmiş bunlara? Yoksa geçici bir şey mi verilmiş? Ama T C'si var dedi. Bak Suriyelilerin T C'si var. Onlardan ücret alınmıyor. Ve çok fazla geliyorlar dedi. Benim dedi ilk sorduğum soru şu. Türkçe biliyor musunuz? Ben ilk sorduğum soru. O kadar çok yabancı geliyor ki. Yani e bugün dört milyon, Afganlar beş altı milyon, aynı üreme hızıyla düşün. E, e ne olacak on sene sonra, on beş sene sonra? E nüfusta yüzde yirmi olacaklar yani. Yarın bir gün deseler ki biz ayrılmak istiyoruz. İşte Hatay'da olduğu gibi. Hatay'da biliyorsunuz. Hatay'ı bizi alış hikayemiz seçim oldu Hatay'da. Suriye'ye mi gidecek, Türkiye'de mi kalmak istiyorsunuz? E, Türkiye dediler. E yarın bir gün böyle seçim isterlerse ne olacak? Biz Suriye'ye gitmek istiyoruz diye. Şimdi bakın bazı aptallar çıkar ya da art niyetliler der ki işte ey, faşistlik lan yere ne faşistliği? Ne faşistliği? altı milyon, yedi milyon bir anda yabancı ne demek? Ve bunlara ev alıp iki yüz elli bin dolar nedir lan? iki yüz elli bin dolara vatandaşlık verilmesi ne demek ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ha? Ne faşistliği? Ya faşistim yani eğer bu bağlamda beni faşistlikle suçlayan aptallar olursa evet. Yani o ayakları da geçin. Şimdi Yani demografiyi bozacaklar bunlar. O yüzden ben bunu tehlikeli buluyorum. Yani bunun çözümüne bir kere bu parayla marayla vatandaşlık alanların alayının vatandaşlığının iptal edilmesi lazım. O kazanılmış hak filan yemişim kazanılmış hakkı. Ondan sonra benim görüşüm kapıların açılıp bunların alayının Avrupa'ya yollanması lazım. Tabii. E zaten kendileri de gitmek istiyor. Aç kapıyı gitsinler. Ya oradan biraz para. Lan ne parası geliyor? Gelse ne olur? Oradan gelen para zaten cover yapmıyor, yetmiyor da. Diyelim ki acayip paralar geliyor. Hepsini cover yapıyor. Hiç önemli değil. Daha tehlikeli boyutlar oluşacak. Diyorum ya, demografi bozuluyor. Şu anda nüfusun yüzde beşi ile onu arasındalar. E yüzde yirmisi olunca ne olacak? Şimdi bakın bir de enteresan bir şey var. Şimdi Amerika dedim ya, adam geliyor Amerika'ya adapte oluyor. Bizim olmamız gibi. Çocuklar orada doğuyor, Amerikalı oluyor. Yani herkes Amerikalı oluyor. Şimdi Türkiye'de öyle bir durum yok. Adam Suriyeli. Suriyeliyim diyor. Çocuğu doğuyor, çocuğu da Suriyeli. Yani ben Türkiye'liyim filan böyle kafası yok. Türkiye için çalışayım filan. Anladın? Yani mesela bu Almanya'daki Türklerde de var. Belki son şu anda üçüncü, dördüncü jenerasyonda olabilir de ikinci jenerasyonda falan yoktu Almanya'da doğmalarına rağmen. Yani kendilerini Alman gibi hissetmiyorlardı ya da Almanya'ya büyük katkım olsun filan. Yani Avrupa'da bu verilemedi, Türkiye'de zaten hiç verilemedi. Yani kendilerini Türkiye, Türkiye'li hissedip işte bu ülke bize kucak açtı filan. Şimdi Suriye konusu karışık. Suriye konusunda biz çok hatalar yaptık. Ama biz de taklaya geldik, onu da söyleyeyim. Bu Suriye'nin ilk bu mevzu patladığı zaman Suriye'de işte Arap Baharı filan vardı. Hatırlayanlar bilir işte Mısır gitti, bilmem e, Mübarek filan indi. E, Libya'da şey indi, Kaddafi indi filan. Öyle öyle yayılıyordu. Suriye sıra geldi. Suriye'de de Esad inecekti. O zaman, o zaman Obama başkandı. Sonra Obama yan çizdi. Biz de o şey, Arap Baharı'yla lan dedik Suriye'de gidecek. İstiyor Obama, Esad da insin. İnecekti de. Biz de dedik ki ulan biz de pastadan pay alırız. Hesabı artık mevzuyu atladık. Ondan sonra Obama yan çizdi, geri vites yaptı. Karar değiştirdi artık. Ne olduysa karar değiştirdi. Ondan sonra pat, o arada o boşluğu hemen Rusya doldurdu. Rusya indi aşağı. Zaten o da fırsat kolluyordu. Ortalık orada karıştı. E, giren bize girdi yani. dört milyon Suriyeli. Neden? Ulan biz komşuyuz. Türkiye'nin en uzun sınırının olduğu ülke.
Obama bana göre Amerika'nın gelmiş geçmiş en kötü dış politika yöneten başkanıydı. Ne oldu şimdi? Biz nerede hata yaptık? Biz işte öyle lapin gibi atlamayacaktık. Ulan bunlar geri çekilir, bir film olur, bir şey olur. Bunlar biz şeyiz, komşu olan biziz. Ne Rusya komşu, ne Amerika komşu. Ne oldu? Hepsi geri çekildi. Onlara bir şey yok. Olan bize. dört milyon. Güneyde gidiyorum. Su sporları lan. Su sporları yaptırıyorum. Çekik gözlü tipler bakıyorum. Türkçe de konuşuyorlar. Özbek, Kazak, bilmem ne. Her yerde. Bir de o kadar böyle şey olmuşlar ki yani. Bir de böyle ukala ukala konuşuyor bir tane lavuk. Ee, Antalya'da su sporları yaptıran bir tane Özbek bir dingil. Yani şey havasında yani. Ha, işte biz sahiplenmişler yani bir de. Ulan it kaç para vergi veriyorsun? Hep cash dönüyor para orada. Arkadaşlar işin özeti bu ciddi bir problem. Sonra bunlar nasıl bu kadar rahat Türkiye'ye giriyorlar onu da anlamış değilim ben. Türkiye'ye giriyorlar. Ee, Türkiye'ye gelirken bunların hepsi Afganistan'da e, Taliban'dan kaçan ya da Suriye'de IŞİD'den kaçan tipler mi? Acaba onların içerisinde Taliban ve IŞİD olanı var mı? Ben eminim içerisinde bir ton e, zararlı, hatta terörist e, olan insanlar da vardır diye düşünüyorum ben ya. beş altı milyon içerisinde. Ulan milyonda bir olsa beş altı tane adam yapar zaten. İhtimal milyonda bir olsa. Vallahi çözümü dediğim gibi bu vatandaşlık bilmem ne bu kaldırılacak. Bu vatandaşlık verilenler alınacak. Ondan sonra kapılar açılacak. Bunlar yollanacak. Baş, başka türlü bunun çözümü yok. Ulan adamlar Fındıkzade'ye gittim. Kuzenim vardı. Taşınmak zorunda kaldı bunlar yüzünden orada. yirmi beş senedir oturduğu e, evden. Fındıkzade İstanbul. Tam böyle Arapların, Suriyeliler, Muriyeliler dolmuş oraya. Ulan tabela gördüm birkaç dükkanda Arapça, Türkçe hiçbir şey yok. Yani hiçbir fikrim yok o dükkanın ne iş yaptığından. Sordum, emlakçı. Yani her şey Arapça. Yani adamın müşterisi Türk değil. Türkçe yazı koyma gereği bile duymamış.
Kendisi emlakçı olmuş, Araplarla iş yapıyor. Kendi vatandaşlarıyla. Yok Ganalısı, Manalısı, sokakta şey satan zenciler, eşya satanlar. Ee, ya nereden, nerede yani açıkçası çerçöp var bizim ülkede. O yüzden Amerika ile kıyaslamayın. Şimdi herkes Amerika'ya kapak atmaya çalışıyor değil mi? Şu anda izleyen bu videodaki gençlerin büyük çoğunluğu. Evet. Geçenlerde ee, bir anket yaptık. yüzde doksan sekiz çıktı ülkeden çıkmak isteyen gençler arasında. Değil mi? Birçoğunuz Amerika'ya fırsatınız olsa gelmek istiyorsunuz. Ve birçoğunuz üniversite mezunusunuz ya da okuyorsunuz. Ya da bir mesleğiniz var. Yani gelseniz artı değer katacaksınız buraya. E bizde öyle değil. Bizde nerede açıkçası çer çöpü zır cahili var. Onlar bizim ülkemize gelen göçmenler. Ve kazandırdıkları hiçbir artı değer yok. Bir de vatandaşlığı böyle bol keseden veriyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Hadi bakalım. Herkese bol şans.
Uzak.
Diğer tarafta
Inner side. Inner upper peak. That's
para çok önemli. Dolayısıyla
Bize yağ yakmak istediğimizde ne kadar